Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı üzerine olsun. Bugün ben sebzeli mantar çorbası yapacağım. Şöyle bir kaşık tereyağını tencereye aldım. Yarım kaşık biber salçası, yarım kaşık domates salçası, tuz, üç adet domates, üç adet ince kıl biber, üç yüz gram, dört yüz gram da olabilir mantar. Mantar e, içi kara olmayacak arkadaşlar, taze olacak. E, kabuğunu soydum. Böyle nohut büyüklüğünde de doğradım. Şöyle bir kasede bir su bardağından az fazla da bir çorba kasesi arpa şehriye. Önce yağ erisin, mantarları kavuracağım. E, domateslerin de kabuğunu soyup biberleri de ince ince kıyıp içine, her zaman kremalı yapıyordum arkadaşlar. Şimdi de sebzeli bir mantar çorbası yapacağım. Bu benim kendi tarifim. Mantarlar güzel iyice kavrulsun. Ne kadar çok kavrulursa o kadar lezzetli olacak. Yakmadan güzel kavuralım. Burada da kuru fasulye piştiği için arkadaşlar düdüklüde onun sesi. Mantarım kavruldu. Bir baharat kaşığı da karabiber. Karabiber de mantara yakıştığı için.
Soğuk su koymayın arkadaşlar. Kaynar su koyun ki arpa şehriye yapışma olmasın. Tane tane kalsın. Çorbam kaynamaya başladı arkadaşlar. Pişmeye bıraktım. Çorbam tamam arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı da nane. Çorbanın altını kapattım. Biraz serinlensin, servis yapayım. Mis gibi oldu arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Songül Şef'e destek verin. Bu benim tarifim, mantar çorbası. Arpa şehriyeli, zebzeli. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı cumalar olsun. Bereketli günleriniz olsun. Allah'a emanet olun.